Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün muhabbet kuşlarımızın folluklarını temizleyeceğiz. Bu işlemi sizlerle beraber yapmak istedik. Ee, sizlerle gösterelim arkadaşlar. Bakın sarı defe dişimiz, parçalı erkeğimiz yuvadan atladı. Yuvadan çıktılar yani. Bakın bakın yavruların hepsi <laughs> yuvanın içine atladı. Onları birazdan alacağız. Temiz folluklarına koyacağız. Gelin bakalım keratalar. Dört tane oldu orada. Bir tane de köşeye sıkışmış kerata. Bakın şunun tatlılığına bakın. Aşağı düşecek az kalsın. Evet arkadaşlar, bir önceki videomuzda muhabbet kuşlarımız hakkında bilgiler verdik. Bugün de muhabbet kuşlarımızın folluklarını temizleyeceğiz. Esila çam cipsi kullanıyorum. Daha önce de mısır koçanı kullanıyorduk. Bu sene Esila çam cipsi aldık. İki torba aldım. Torbalar yedi buçuk kilo. Bir de e, bit tozu koyduk. Tabana bit tozundan koydum. Onu da sizlere göstereyim şöyle kısaca. Proforma'nın L C S üç bit tozu var. Onu buraya döküyorum. E, sonra da karıştırıyoruz. Esila çam cipsimizde. Bebeklerin yaramazlığına bakın ya. Gerçekten şunun rengi çok güzel. Yani burada kendime ayıracağım kuşlar da olabilir. Yani bakalım sağ salim bir yeme düşsünler. E, hangisini satarız, hangisini kendimize ayırırız. Onun kararını veririz. Bakın şu bebeğin e, kanat ucuna bakın. Gri bir nokta var kanat ucunda. Deseni gerçekten çok güzel. Bu hoşuma gitti benim. Hatta erkek mi dişi mi diye bakalım. Yani erkek gibi duruyor ama bakalım yine de ilerleyen zamanlarda daha detaylı bakarız. Evet, bu dişi. Keratamız dişi duruyor. Yani arkadaşlar e, follukları elinizden geldiği kadar üç günde bir temizlemeye gayret edin. üç günde bir, dört günde bir. Haftaya bulmasın. Gerçekten e, çok kirletiyorlar. Yani bu üç günlük e, pis aslında çok da pis değil de benim içime sinmiyor. Temizliyorum böyle üç dört günde bir. Bakın. Yani çoğunluk dişi gibi duruyor. Bu da herhalde dişi. Şu an tam detaylı bakmıyorum. Bu mantolu. Bunlar şu aynı renklere sahip. Bakın şöyle bir turkuaz rengi var bunların. Bu kuluçka hayvanlar dokuz tane yumurta yaptı. beş tane yavrumuz burada var. dört tane yavrumuz da rainbow'ların altında var. Yani gerçekten bu hayvanlar iyi çalışıyorlar. Yani hakkını fazlasıyla vermiş durumda. Yani biz de elimizden geldiği kadar iyi bakıyoruz. Yani bu iyi baktığımızın göstergesi. dokuz tane yumurta iyi baktığımızın göstergesi.
Takviye ürünler vardı. Ee, Rönfred marka ürünler aldık. Gervit aldık. Betamin Fort aldık. Ne bileyim, yani bir sürü kaliteli ürünlerimiz var. Onların tam detaylı açıklamalı videosu kanalımızda var. İzlemek isteyenler varsa önceki videolarımıza bakabilirler. Muhabbet kuşlarına kullanmış olduğumuz güncel ilaçlar ile ilgili videomuz var. Kullandığımız ilaçları merak ediyorsanız oradaki videomuzu izleyebilirsiniz. Birinci folloğumuzu temizledik. Onu şöyle bırakalım. Bugün akvaryumun sularını değiştirdik. Yani bugün bayağı bir işlem yaptık aslında. Bakın deminki demiş olduğum olay bu. Yani şu bit tozunu follukların üstüne döküyoruz. Onu da böyle karıştırıyoruz. Yani hem daha temiz bir ortam oluşuyor hem de bit pire oluşumunu engelliyor. Evet, şuradaki bebeklerimiz var. Onları da alacağız. Onların da folluğunu değiştireceğiz. Rainbow takımlarımız. Bunlar e, Japones bebekler. Evet. Maşallah. Renkleri sarı tonlarda. Bakın şu keratanın güzelliğine bakın. Evet arkadaşlar. Bu da diğer bebişimiz. Hep sarı tonlarda. Çünkü annemiz sarı D F. Sarı D F olduğu için hep sarı tonlarında yavru geliyor altlarından. Yani çok da kötü bir renkleri yok. Hatta çok güzel renkleri var bunların. Yani ben seviyorum. Bunların iyilerini kümese ayıracağız, seçeceğiz. Fazla gelen kuşları da çift çıkarsa satarız. Bunların hepsi kardeşler. Şuradaki takımlar da kardeş. İlerleyen zamanlarda Japonesler çıktığında diğer e, diğer takımların altında da yavru var. Onları belki onlarla eşleriz. Şu an için kardeş olarak eş yapmayı düşünmüyorum. Hatta kardeşlik olayına girmişken bu alt takımdaki e, çiftimiz kardeş arkadaşlar. Aynı yuvanın e, kardeşleri. Yani bir sıkıntı olmaz. Daha önceki videomuzda bahsettik zaten. E, geçen sene de attık. Bir takım Rainbow attıydık. Bu sene de e, tepeli attık. Tepeli mantolu attık. Bakın şurada bir çiftleşme olacak. Erkeğimiz yanaşıyor. Yavaş yavaş yanaşıyor. Bunların iki tane yumurtası vardı. Hatta şöyle bir bakalım. Evet, iki tane yumurtamız var. Bugün büyük ihtimal yumurta günü değildir. Bir de şurada yavrularımız vardı. Bakın arkadaşlar, burada da üç tane yavru vardı. Bakalım. iki tane yumurtamız var. Buna şu an için karışmayacağım. Yumurtalar çıktığı zaman belki altına değiştiririz onları.
Şöyle bir eşleme yaptık. Sarı D F'yi Jumbo tepeli erkeğin yanına attık. Erkeğimiz çok hafif tüye girmiş ama yani o da anlaşma sürecine girer zaten. Bir iki hafta anlaşma süreçleri olur. O süre zarfında da zaten tüyden çıkmış olur erkeğimiz. Evet. Bakın çiftleşmeye bakın arkadaşlar. Ben dedim size burada bir çiftleşme olacak. Hayvan çiftleşiyordu kerata. Maşallah. Yani arkadaşlar güzel verim alıyoruz. Yavaş yavaş verim almaya başladık. Yani yuvalarımız şenleniyor arkadaşlar. Şurada bir tane yumurtamız var. Maşallah demeyi esirgemeyin. Dişimiz içeride yatıyor. Dişimizin ayağı sakattı. E, beyaz, sarı taş gibi beyaz. Onu size söylemiştik. E, alt tarafta da sarı takımlar var. Erkeğimizin kızgınlığına bakın. Nasıl kur yapıyor. Yani dişi hazır diye dişiyi bekliyoruz. Erkeğimiz hazır. Dişimiz de hazır olursa bunlarda bir haber gelir. Alt tarafta bir çiftleşme olduydu geçenlerde. Yakaladık yani çiftleşmeyi yakaladık ama kameraya çekemedik. Yani bunlar birkaç gün içinde yumurta yaparlar. Onları bekliyoruz. Bunların iki tane yumurtası var. Şuradaki yavrularımız var. E, Jumbo'ların yavruları. Yani buradakiler karışık. Hangisi jumbo hangisi Japones bilmiyorum. Yani karışık olduğu için de arkadaşlar bakın, yani annemiz nasıl beslemiş ya. Hayvanın kursağında hava da var. Yani hava basmış. Ee, onu birazdan fazla gelen havayı alacağız arkadaşlar. Bu işlemi hatta e, Karadeniz Üretim vardı. Yeni açılan bir kanal var. Onda görmüştük. Arkadaşlar şu e, fazla basılan hava var arkadaşlar. Bunun içinde hava var. Annemiz hava basmış. Ağzını açacağız bu keratanın. Şuradan da hafiften baskı yapacağız. Bu fazla olan havayı alacağız bunun e, kursağından. Hayvan çünkü bayağı bir şişmiş kursağı. Şurada bir tane minik yavrumuz var. Et parçası. Bunlar jumbo arkadaşlar. Bakın. İriliğinden de belli zaten. Bu jumbo. E, bu da jumbo. Ama hangi renk çıkar bilmiyorum. Bu da yeni çıkmış. Annemiz daha beslememiş bunu. Videodan sonra bunun e, havasını boşaltacağız. Kursağındaki havayı boşaltacağız. Aslında bunların e, yumurtaları var. Bunların e, altlarına karışmayalım şu an için. Yavruları şöyle birleştirelim. Yani birazdan zaten e, tekrardan dışarı çıkaracağız. Bunu en iyisi böyle koyalım. Annemiz fazla hava basmış buraya. E, burada yeni bir eşleme vardı. Onu söylemiştik sizlere.
Üst tarafta da yeni bir eşleme var. Ee, erkek sarı defe erkeğimiz yalnızdı. Onun yanına da böyle bir dişi attık. Ee, dişimizde geçen sene yumurta aldık ama dişimiz çoğunluk olarak hep boş yumurta attı. Yavrusunu alamadık. Bakalım inşallah bu sene e, bu takımlardan yavru yumurta almak kısmet olur. Onları gösterdik. Evet arkadaşlar, e, durumlarımız bu şekilde. Bugün muhabbet kuşlarımızın folluklarını temizledik. Yeni temiz folluk taktık. Elinizden geldiği kadar e, mümkün oldukça üç günde bir, dört günde bir muhabbet kuşlarınızın folluklarını temizleyin. Çünkü içerisi pis oluyor. Hava, hani pis hava yavrulara da zararlı, anne babaya da zararlı. O yüzden dolayı e, mümkün olduğunca üç dört günde bir follukları temizlemeye özen gösterin. Arkadaşlar kür uygulamasına devam ediyoruz. Bugün kürümüzün ikinci günü. Ben kür olarak kullandığım ilaçlar şunlar. Yine göstermek istiyorum. Daha önce bahsettik, yine bahsedeceğiz. E, Meptol Emifort var. Bir de özel karışım var arkadaşlar. Şöyle bir özel karışım. E, kür olarak bunları kullanıyoruz. kırk günde bir, kırk beş günde bir, üç gün üst üste veriyorum. Bugün kürümüzün ikinci günü. Yarın da vereceğiz. Ondan sonra probiyotik vitamin takviyesi. Ardından kursak mantarı için Fungistop var, onu vereceğiz. üç dört günde onu vereceğim. Ardından yine vitamin, probiyotik. Tekrardan ardına Wormix iç parazit uygulamasını yapıp kürümüzü bitireceğiz. Ondan sonraki işlemlerde de muhabbet kuşlarımıza vitamin, amino asit, e, gervit takviyesinde bulunacağız. Probiyotik takviyesinde bulunacağız. Yani bayağı bir işimiz var. İşlerimiz yoğun. Yani üretim sezonuna başladı. Yavrularımız da oluyor. Evet arkadaşlar, şimdilik videomuz bu kadar. Umarım videolarımızı beğenirsiniz. Videolarımızı beğenerek kanalımıza abone olarak bize destekte bulunabilirsiniz. Daha başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.